Nasıl bir e, muhafız öldürülür buna bakmak lazım. Tabi biraz taktik. Öncelikle bin altı yüz elli metrelerde bir tapınak seçtim. Kimse atlamaz dedim. Zaten atlamadı da. Şansım yaver gitti. E, genelde kalabalık olur ama benim atladığım yerde fazla kişi yoktu zaten. Neyse, indikten sonra hemen biraz silah bakımı dönemi var. Burada aşağı katta koşuşturmacalar falan olabilir. Hiç onlara kulak vermeden toplamaya devam. Sonra adamın yerini tespit ediyoruz. Ses kasıyoruz biraz. Ondan sonra gördüğümüzde de zaten adama güle güle dedikten sonra yani yine etrafımızda sesler oluyor. Ama bu seslere biz çok fazla kulak asmayacağız. Çünkü e, bizim derdimiz burada muhafızı öldürmek, kill kasmak değil. Kapının açılmasını bekleyeceğiz. Tabii tapınak havalandıktan sonra asıl sürprizi göreceğiz. Bir anda yine ateş etmeye başlayanlar olacak. Sağda solda saklanan çok burada. Yine dediğim gibi burada da şey yapmayacağız. Yani bu aşağıdaki çatışmalara vesaire çok fazla kulak asmadan biz işimize bakacağız. Bu arada genelde hani yeterli mermim var mı diye buraya girmeden önce şey yapmayın. Yılanlardan zaten yeterince mermi gelecektir. Ama etkinleştirmeden önce şarjörlerinizi doldurabilirsiniz. Eğer çok gerekli görüyorsanız boost da basabilirsiniz. Bir ağrı kesici bunun için yeterlidir. Ben gerekli görmedim. Muhafızımız geldikten sonra birazcık ona ama akabinde daha da çok da yılanlara sıkarak en azından bir mermi toplayayım. Onu yedi altmış ikilerle tanıştırayım amacına girmiş bulunuyoruz. Bu arada muhafızın kafasına sıkmanız ya da vücuduna sıkmanız da çok bir önem teşkil etmiyor. Can hep aynı gidiyor. Saçma. Muhafızın ataklarına kaçmak zaten yürüme moduna koşmaya bile basmadan e, kolaylıkla gerçekleştirilebiliyor. Ara sıra yılan öldürüp biraz mermi toplayın. Ara sıra tabi canınızı da kontrol edin. Ben burada çok şeyini fark edememiştim. Biraz geç fark ettim.
Ne kadar Allah'a emanet gittiğimde ortada zaten. Neyse bir şekilde canımızı yeniledikten sonra devam. Bunun yaptığı yapacağı pislikler bitmek bilmiyor zaten, biliyorsunuzdur. Muhafız gücünü topluyorsa bir köşeye çekilmenizde fayda var. Her taraftan dikenler, şunlar bunlar geldi. Son bir can basışı, ondan sonra zaten en kolsuz halimizde muhafızı indirmiş olacağız. Burada şu önemli, muhafızı bitirdikten sonra direkt kapıya yönelin. Eğer yukarıda saklanmış birisi varsa illaki kapıda bir anda belirecektir. Neyse bize şimdi oyun bir adet Groza, bir adet de A W M vermiş oldu. Tabii sekiz x ile beraber. Ee, bu ikisiyle de birer kişi öldürmeden ölürsek hem oyuna hem de kendimize ayıp etmiş oluruz. Ee, kolsuz halimizde yine denemeye devam edeceğiz. Bu arada daha aşağı inmeden yukarıdayken şeyleri yapalım, görevleri yapalım. Aşağıda bulmacalar var. Bulmacaların sağ altında zaten ipuçları var. Sarı uçlar nereye bakıyorsa siz de o böceklerin tuttuğu sarı uçları o yöne getiriyorsunuz. Gayet basit bu bulmaca. Her bulmacadan sonra da zaten birer sandık açılıyor. Diğer bulmacaya bakacak olursak soru cevap şeydir. Bir soru soruyor, siz de ona cevap veriyorsunuz. En çok kişi nerede öldürülmüştür gibi. Birinci tahmin tutmadı ama ikincisinde hayır diyemez bize sanırım. Sonraki bulmaca biraz daha bu kart açmaca oyunlarına benziyor. Aşağıda, sağ aşağıda yine sırası verilmiş. Ben önce kartların bir sırasına bakıyorum. Hangisi bir, iki, üç, dört diye. Ondan sonra da başlıyorum zaten.
Bu da kolaylıkla çözüldü. En son bulmaca ise biraz daha kolay aslında ama ben al, nereye bulsam basıyorum böyle. Buradaki mesele şu: hangi bloğa basarsanız onun etrafındakiler çiçek varsa yok oluyor, yoksa var oluyor. Mesela burada ortaya bastığımda bitecekti. Ama ben yine bakmadan bastığım için biraz uğraştım. Yani her bir kutunun sağında solunda değişiklikler, yani sağ sol üst alt değişiklikler yapılıyor. Neyse bir ee, düzgün bir hale getirdikten sonra tek seferde çözülebilir hale geliyor. Şu an sağ orta bitirdi. Neyse bu da bir şeyler verdi. sekiz x'iniz olduğu için daha aşağı atlamadan önce sağ solu kesebilirsiniz. Ben bir tane gördüm şurada adam. Merdivenlerden çıkıyor. Ve kolsuzluğumuz sebebiyle öldüremiyoruz. Ne yapıyoruz? Vazgeçiyoruz. Ben hareket halindeyken bu kadar fazla sık ateş edemiyorum. Gerek yok. Neyse aşağı atladıktan sonra birazcık dolaştığınızda yine sağdan soldan ses alacaksınız zaten. Dedik ya işte bir adet Groza ile bir adet de A W M ile adam öldürmeden oyunu bırakmamak lazım. Daha A W M ile kimseyi öldüremedik. İlk talihlimiz burada. Tabii kolsuzluğumuz üzerinde olduğu için mermileri biraz boşa harcayacağız. Her neyse burada biraz sabır işi bekleyeceğiz. İlla ki buralarda bir yerde dolaşmaya devam edecek. Ki gösterdi kendisini. İlk A W M ile ilk killimizi aldık. Zaten bir bir yapmamız yeterli. En azından benim için öyle bir hedef koydum. Burada ki mesele biraz daha sıkıcı. Birisi size rush atarken A W M ile almaya çalışmayın. Böyle oluyor. O yüzden Groza'ya geçiyoruz ve şans bize gülüyor. Bu işte bitti. Evet, bir adet Groza ile bir adet de A W M ile killlerimizi almış olduk.